Çok teşekkür ediyorum yine ben. Değerli konuklar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği 41. İstanbul Film Festivali'nin ödül törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyız tabii ki. Çok özel bir gece, heyecanlı bir buluşma. Efendim, 2 yılın ardından yeniden sinema salonlarında buluşmak, Türkiye ve dünya sinemasının en yeni, en nitelikli örneklerini yeniden beyaz perdede izlemek tabii ki çok heyecan vericiydi. Avrupa ve Anadolu yakasında 7 farklı salonda izleyicilerle buluşan festivalimiz bugün, şimdi ödül törenimizde sona eriyor. Ödüllerimizi sunmaya başlamadan önce festival direktörü Sayın Kerem Ayan'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Efendim, baharda festivale başladık. Sonra bir ara kış geldi. İnşallah yakında düzeliyor havalar, güzel havalar geliyor. Biz bu 12 gün boyunca tekrar salonlara dönmüş olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Bizim gördüğümüz kadarıyla seyirciler de öyle, sinemacılar da öyle. Hep beraber buluştuk, muhabbet ettik, filmler seyrettik. Umarım beğenmişsinizdir seyrettiğiniz filmleri. Bu festivali tabii ki biz bir başımıza prodüksiyonumuza çok teşekkürler. Ve de gönüllü çalışanlarımıza çok çok teşekkür. Onlara bir alkış alalım hatta. Sinemalarda ve böyle konuklarla da ilgilendiler sağ olsunlar.
Genç Ustalar bu yıl yarışmalı bir bölüme dönüştü. Açılışta da anons etmiştim. Genç Ustalar bölümündeki 15 film bu yıl ilk kez festivalin İstanbul'da yaşayan 18-25 yaş arası sinema öğrencilerinden oluşturduğu 6 kişilik Nespresso Genç Jürisi tarafından değerlendirildi. Seçilen filmin yönetmenine Nespresso'nun 3000 avro para ödülüyle desteklediği <laughs> genç kardeşlerimiz <laughs> Genç Usta ödülü verilecek. 3000 euro, evet. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Bunlar hep güzel şeyler arkadaşlar, sevgili dostlar. Şimdi tabii ki Nespresso adına sonra kendisiyle ben de tanışmak istiyorum. <laughs> Yok, benim gelirimin yarısı bu markaya gidiyor da evde. Yemin ederim hakikaten müthiş, müthiş yani. Nespresso Pazarlama Müdürü Sayın Banu Aslanova'yı sahneye davet ediyorum.
Oyun Oyun Alanı Playground Laura Wandel.
Oyun Alanı, yönetmen Laura Wandel. Az önce konuştum kendisiyle, burada yok ama bir mesaj gönderdi. Ve mesajını izleyelim. Yani bu başarılı yönetmenin. Değil mi? Birlikte mesajı izleyelim. Az önce konuşmadım tabii onu.
Bonsoir Istanbul. Je viens d'apprendre que Un Monde a remporté le Young Master Award pour sa première édition. J'en suis très honorée. Je voudrais remercier le Festival d'Istanbul pour l'invitation et bien sûr le jury pour ce prix. Je suis particulièrement touchée que Un Monde soit récompensé par de jeunes étudiants en cinéma et qu'ils aient été sensibles à certaines prises
Yapımını özendirmek, bu alanda gelişimi desteklemek ve nitelikli kısa filmleri izleyiciyle buluşturmak amacıyla düzenleniyor. Ulusal Kısa Film Yarışması'nda bu yıl 12 film yer aldı. Hemen şu bilgiyi de paylaşayım sizlerle sevgili dostlar. Uluslararası Sinema Yazarları Birliği FIPRESCI, İstanbul Film Festivali'nde Ulusal Kısa Film, Ulusal Yarışma ve Uluslararası Yarışma bölümlerinde bu üç bölümde de birer ödül veriyor. 2022 yılında FIPRESCI ödülleri yakın zamanda yitirdiğimiz, kaybettiğimiz sinema yazarı Murat Özer anısına verilecek. Değerli dostumuz Murat Özer'i her zaman sevgiyle hatırlayacağız. Efendim, FIPRESCI'nin ulusal yarışma ve ulusal kısa film yarışmasındaki filmleri değerlendiren jürisinde hemen açıklayayım. Neden tekleyerek geldim şimdi anlayacaksınız. Piotr Çerkavski. Benim karabasanım oluyor ya böyle ödül törenlerinde ama hallettim. Piotr Çerkavski, tekrar ettim diye bir şey sanmasın. Hani yabancı şey olduğu için yanındaki dostlara şey desin. Sona Karabagosyan ve Aslı Ildır jürimiz. Şimdi FIPRESCI ödülünü kazanan kısa filmi açıklamak üzere Piotr Çerkavski sahneye geliyor efendim.
Award goes to Lakeshore by Aziz Alaka. Congrats! Bravo!
Ulusal Kısa Film Yarışması FIPRESCI ödülü Göl Kenarı, filmin yönetmeni Aziz Alaca. Göl Kenarı, Aziz Alaca.
Ben de bu ödülü bize layık gören jüriye çok teşekkür ediyorum. Tabii ondan önce de filmin yapımında emeği geçen Mahir Berkant Varol ve oyuncumuz, diğer oyuncumuz Robin Serbest ve diğer tüm arkadaşlara çok teşekkürler. Bütün Fongogo destekçilerimize çok teşekkürler. Onun dışında
Önce mansiyon var yanılmıyorsam değil mi? Önce mansiyon. Buyursunlar, mikrofon sizin.
Öncelikle iyi akşamlar herkese. Ayaklarınıza sağlık.
12 kısa film izledik ve çok zorlandık diyebilirim. 2 film seçtik. Bir mansiyon, bir en iyi kısa film. Şimdi mansiyonu açıklayacağım. Kadınların her alanda, özellikle geceleri ya da potansiyel işte kapalı ortamlarda yaşadığı tekinsizlik hissini incelikli bir sinema diliyle aktarmayı başaran GECE KUŞAĞI, yönetmeni Yasemin Demirci.
Ulusal Kısa Film Yarışması Mansiyon Ödülü Gece
Öncelikle ekibime çok teşekkür etmek istiyorum. Oyuncularıma, ekibime, her anda benim yanımda oldukları için. Ve özellikle de aynı zamanda yapımcım Nevra'ya çok teşekkür etmek istiyorum. Bana çok inandığı için, korkmadığı için benimle bu işe girmekten ona çok teşekkür etmek istiyorum. Bu kadar. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Şimdi en iyi
Doğayı bir yandan yok ederken bir yandan simülasyonlarını üretiyor olmasının etik boyutunu seyirciyi yönlendirmeden ve sesi de çok iyi kullanarak düşündürmeye sevk eden bir film olduğu için Our Ark. Yönetmenler Deniz Tortum, Catherine Hamilton.
Our Ark, Deniz Tortum ve Catherine Hamilton.
Çok teşekkürler herkes için, jüri ve İKSV için. Evet, Deniz, Fırat, Ecegül, herkes. Biz çok çok mutluyuz. Çok teşekkürler.
I should say that we had very interesting week and watched around, as you already said, 12 films. And one was the most interesting and important part about being a part of this jury, that we learned a lot about Turkish society, politics, and everything that is going on in the country. So it was also very enlightening for us. But since we are FIPRESCI, we made also a very long discussion and wrote a very long and nerdy text.
Let her translate.
Yes.
Let her translate.
İyi akşamlar herkese. Gerçekten çok ilginç bir hafta geçirdik. Sizin de söylediğiniz gibi 12 tane film seyrettik. Ve gerçekten her biri birbirinden ilginçti. Bizim için de jüri olarak son derece önemli bir deneyim oldu. Çünkü Türk toplumu, Türk siyaseti, ülkede olan bitenlerle ilgili gerçekten aydınlandığımızı hissettik. Ama elbette FIPRESCI olarak uzun tartışmalar da yaptık ve şimdi uzunca bir gerekçe okuyacağım size.
FIPRESCI Jury Prize International Competition goes to a film with multiple qualities, which are C, complexity of the characters reflecting the ambiguity of the desire, S, for sensual cinematography, and A, the atmosphere of travel through time and emotional dimension. The film is Ali and Hilmi and Ella.
Evet. FIPRESCI ödülü.
Bu da yolculuk hissi gibi birçok niteliği için Ela ile Hilmi ve Ali'ye verdik.
Süper.
FIPRESCI jürisine teşekkür ediyorum. Bu çok uzun bir... Teşekkür ediyorum. Festivalden de ödül almak çok güzel. Beni